Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Ninja Kaplumbağaların oyununu oynayacağız.
Let's kick some shell!
Hikayeden. New game diyelim. Orta olsun, orta zorluk. Arkadaşlar videolar tam on on beş dakika civarı olacak. Hem sizin sıkılmamanız için hem de benim internet yavaş olup da yavaş yükleyememem için. Hani hızlı yüklemek için. Onun için yataktan kalktım dedim bu arada, osurmadım. Onun için on on beş dakika anca sürecek bir video, bir bölüm. Hikayesini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Öyle orta zorlukta bir girelim.
Select your hero.
Tamam, karakterini seç diyor. Biz ne oynayacağız? Leonardo var. Michelangelo var. Raphael var aslında. Donatello var. Speedy yavaş. April var. Splint var. Usagi kim ya? Usagi bayağı güzelmiş ha. Aslında Usagi ile mi oynasak? Ya abi yok, ben Leonardo abimi alıyorum.
Turtles, let's get our shells and gear.
Oyunuma başlıyorum. Leonardo abim böyle beyaz gözlü Herobrine gibi olsun. Başlayalım. Arkadaşlar konsolla oynuyorum bu arada. Telefonu konsol bağladım. Onun için ses gelebilir arada bir. Mesela şöyle. Neyse haberi okuyalım. Evet. Anladım, bayağı güzel. Tamam, canavarlar geldi. Üf, geçsem mi şunu ya? Niye izliyoruz şu an bunu? Şöyle orta zaman, orta ses olsun. İki dakika oldu bile video ya. Hadi hadi hadi. Tamam. Anladım abi. Evet, haberde düşmanı gördük. Onu şey yapmaya gidiyor.
Job breaking news.
Tamam, geç artık hadi ya. Tamam. Lokasyon şeye. Ne? Oo, bu Leonardo abim be. Dur lan, ne vuruyor? Ne vuruyor bir dakika. Tamam dur, X vuruyormuş.
Hiya!
X vuruyormuş. Y ulti atıyormuş. Lan boşa attık ultiyi. B kaçıyormuş.
Deep breath.
R bir ulti bir şey yapıyor. R iki hiçbir şey yaramıyor. L bir oyuncuları gösteriyor. L, L iki oyuncuları gösteriyor. L bir hiçbir şey yapmıyor. Oklar da hiçbir şey yapmıyor. Sadece şöyle hareket etme ve tuş vurma var. Dur. Oğlum ben Hop.
Oğlum siz kimsiniz lan? Leonardo'yu kim dövüyor? Süper hatamı şimdi kullanmam. Oğlum. Oğlum ne yaptın lan? Oğlum ölsene artık. Bırak lan adamı. Oğlum vurdum ama. Oğlum bu ne? Oğlum. Aa lan kaç. Shut up bitches. Böyle. <laughs> Ekrana mı attım ben onu? Hey. Hey o, o anam. Evet. Hey o bilgisayarı bırak. Shut up bitches. Oğlum. Oğlum canım anasını dürttünüz lan canımın. Vurabiliyor mu? Vuramıyormuş. Ve birazdan süper atak kullanacağım ölmeden önce. Bunun ultisi var. Öleceğim çünkü birazdan herhalde. Aa dur, pizza var. Ye. Pizza time. F NAF. F NAF'ı bitireme. Arkadaşlar video çekeceğim. F NAF bitecek ya. Aha o ne? Hey hey hey. O bu ne? Oğlum bunlar kalkanla mı? Arkana geçelim. Vururum ananın ağzına.
Back at you, creeps.
Koş. Nereye koş?
Back at you, creeps.
Lan dur koş. Ya oğlum. Aa lan diğer iki kişi.
Hi-ya!
Öl. Hı. Bir dakika. Bir saniye. Ay ellerim acıdı la, bu ne? Devam. Oğlum. Dursun. Oo güzel dövdüm lan bu sefer. Hiç hasar görmedi.
Back at you, creeps.
Ana oğlum. Oğlum bizim arkadaşlarla oynayabilsem ne güzel olur ya.
Hi-ya!
Dur şimdi değil. Hı, en son.
Hi-ya! That report is my magnum opus. Hi-ya!
Pizzayı pizzayı. Ne oldu oğlum şimdi? Sohbet mi edeceğiz ne bu? Alan oğlum. Lan kasını çıkar.
Sign off time.
Lan sen hayırdır? Anan. O ne? Lan. Ananın çok. Kaç kaç. Dur, bu süper atak şimdi kullan. O beni dövecek gibi ya. Mal gibi oynuyorum çünkü. Kendi adamlarını da vuruyorum. Salak herif.
Deep breath.
Tam adamın dibinde güzel yaptım. Oğlum vur kaçsana.
Deep breath.
Aman ulti falan gerek yok ya.
Your history. My snout hurts.
Ha dövdüm mü? Oğlum öldür işte şurada ya.
Looks like another victory for the forces of good.
Episode bir clear altı dakikada. Ananı. Oba what the. Evet. Bu kim? Biz niye hala böyle duruyoruz? <laughs> Adam bir şey aldı kaçtı.
You snooze, you lose, Turtles.
Böyle mi işte? Oh yeah. Come on baby. Come on, come on. Yes, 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 yes. Skibidi dom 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 dom. Yes, yes. Dibi dibi dim dim skibi dom. Kamerayla gezelim mi? Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Niye derseniz dediğim gibi internetim yavaş. Yavaş olduğu için de yüz saatte bir yüklendiği için bir kare yirmi megabit internet neyime yarayacaksa zaten. Neyse, çok boş yaptım. Oyunu veya videoyu beğendiyseniz like atın. Abone olmayı da unutmayın size zahmet. İzleyen olursa tabii beğenin. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.